Ja, meine war auch dort.
Evet arkadaşlar.
Ja.
Bizde yine muhabbet bol.
Carlo Im ersten Bezirk bei diesem Stock Der Kernabfall.
Minnoşumuz da yanımızda. Oy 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 oy.
Der war aber teuer, gell? Ja, 105 Euro haben wir gezahlt.
Işıl turlarda.
Für 10 Minuten.
Alevciğim yemeğe devam ediyor. Bebişim bebişim.
Die, was heimgeliefert worden sind für diese, Gelenke und das haben wir dann zahlt für 6 Monate 310 Euro.
Afiyet bal şeker olsun. Bugün burası bayağı bir sessiz böyle. Sohbet bol, muhabbet bol. Hepsi bol.
Ja, 310 Euro haben wir dafür bezahlt.
Yakışıklı bu, yakışıklı. Yakışıklı. Enes.
Tamam anne. Hadi görüşürüz.
Oğlum.
Aha geldim. Ama kalkıyorum çünkü Işıl'ın beni.
Oo, alaşı. Oo, alaşı. Hoppidi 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 enneşe. Hoppidi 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 enneşe.
Hadi anne görüşürüz. Öptüm seni.
Naynini naynini nayn.
Tschüss.
<laughs> Benim paşam, benim paşam teyzesi. Bak bak halaşı bak, bu ne güzel bir şey bak. Bak nasıl güzel bir şey bu bak.
Ja, aber heute nehme ich wieder Tramal. Ich habe schon Tramal genommen, aber ich sollte nicht gehen.
Uçacak uçacak. Uçacaksın, kaçacaksın. <laughs> Nerelere kaçacaksın? Oh yerim ben seni. Kim var burada? Enes. Neredeymiş Enes? Neredeymiş oğlum? Alo. Kim var orada? Aa, oh.
İste söyle ödeyeyim kalkalım.
Tina, er tratscht. <laughs> Oh. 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 Er schaut, ob er weinen kann, weißt du, aber schafft er nicht.
Ja.
<laughs>
So, ah, ich will, aber nein.
Tratschi, tratschi, tratschi. Ja, ja. Ne oldu oğlum? Uuu Enes'e. Uuu Enes'e. Uuu. Neredeymiş Enes? Yakalasın, yakalasın, yakalasın Allah Enes. Uy, neredeymiş Enes? Hanimiş benim oğlum? Hanimiş, hanimiş, hanimiş. Au. <laughs> Om, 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 om.
Enes, kime konuşuyorsun oğlum sen? Oğlum. Kime konuşuyorsun sen çocuğum? He halacığım? Oh, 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 oh. Ha? Kimle sohbet ediyorsun sen? Hı? <laughs> Çok tatlısın sen. Şey de var, poşet de var anneciğim. Bir de.
Onun nerede?
Arayacaksın aşkısı nerede? Bak bakalım içinde. Bulacaksın. Aferin benim oğluma.
Böyle bir saat.
Evet arkadaşlar, çok güzel kar yağıyor. Ne kadar özlemişiz. Yani eskilere baktığım zaman böyle aman kar bitsin, kış bitsin diye düşünürdük. Şimdi de gerçekten böyle artık kara özlem duyuyoruz. Bütün gün spora geliyorum, geldim şimdi. Bütün gün yürüyesim var şu karın altında. Hasta olmayacağımı bilsem çıkacağım öyle çocuklar gibi böyle karla oynayacağım. Ay çok güzel. Çok güzel yağıyor. Bakar mısınız? Lapa lapa. Oh, saçlar beyazladı. <laughs> Çok güzel. Gerçekten.